Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Seher, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün Granny oynuyoruz. Ee, ay ezan okunuyor. Aziz Allah. Tantuniler. Ee, başlıyoruz yani, çok uzatmadan hemen başlıyoruz. Şimdi benim İngilizcem bok gibi olduğu için
Yes, I don't.
müzik olmasın kardeşim. Şimdi tabii ki biz liberal olduğumuz için hard seçmiyoruz, tamam mı arkadaşlar? Extreme seçiyoruz. Extreme ne olduğunu bilmiyorum ama extreme seçiyoruz yani.
Senin kafanı sik.
Bunu da high zor. Get out of. <laughs> Burada diyor ki evden çık diyor. Şimdi arkadaşlar ben bunu e, çocukluğumdan beri oynuyorum ama hiç kazanamadım yani. Şu açık kalsın. Evet arkadaşlar, çıkıyorum.
Eşek senin ağzınla fırın mı yapayım?
Arkadaşlar bu çok hızlı. Ben hiç böyle düşünmemiştim. Aa, geliyor. Gelme. Aa! Çocuğu. Burada bekleyeceğim.
My name is Optimus Prime.
Reklamı gevrektir amanın. Aa, orada. Ne oldu? Özür dilerim. Vallahi özür dilerim. Vallahi özür dilerim. Aşk eski bir yalan. Adem.
Onun hala öfkesi, onun dinmedi ha.
Hayır. Hayır. Oh motherfucker bitch. Oh fuck you. Oh. Oh. Game over. Easy yapacağız. Oh, benim kafam felaket oldu aşk. Yani ay. Şu ayağınıza bakabilir miyim hanımefendi? Hanımefendi, ayağınıza bakabilir miyim acaba? Vallahi bir şey yapmayacağım.
To play hide and seek.
Eke, eke, eke. Aferin, böyle ol. Evet arkadaşlar, şimdi çıkıyoruz. Vallahi bir şey yapmadım, özür dilerim. Özür dilerim valla. Vallahi özür dilerim abla. Geri zekalı. Aferin, böyle gidersin işte. Zoruna giderim, borusuna gitsin. Kardeş. Ha. Piç. Baba.
Ee, gelme. Tırnaklarım protez mi? Hmm, anladım. Merhaba. İşiyor musun? Geliyor. Ben burada değilim abi. Çok komik. Saçın yok.
Küfür etmeyin, bana ne derseniz deyin. Mor.
Al bak bak mal gibi bak işte öyle bakarsın anca öyle. Bu ne drop? Aa. Geliyor. E, şey merhaba, özür dilerim ama I see you. Şu an en derinlere indim. Oha. Cinayet işlemiş. Geliyor. Aa! Gelme. Geliyor, geliyor.
I see you.
I see. Aa, vallahi yanlışlıkla, yanlışlıkla oldu. Yanlışlıkla oldu. Komik mi? Aç da götüne gül. Aferin. Bismillahirrahmanirrahim. Gelme. Gelme. Git. Git. Hoş. Hoş.
I see you.
I see you. Kar basarı. Kapatalım. Kapatalım. Ya Kadir git. Ya Kadir git. Gelme. Gelme. Hoş. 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 Git buradan. Buradan. Arkadaşlar bir kardeşimin bir mevzusu vardı. Onu halledip geldim. Tabi ee, Ankara bebesiyiz öyle işte. Bunu oğlum Kur'an-ı Kerim.
Lan Anderim seni biz abi yaptık lan. Seni biz abi yaptık oğlum. Sen döndün ilk mermini bize patlattın lan, demedin mi bunlar çıkar beni parça parça eder.
Buradan birazdan çıkacak ama ben içime doğdu bak. Buradan çıkacak. <laughs> Komik mi lan? Komik mi oğlum? Komik mi lan?
Komik mi lan? Gel lan.
Bak şu an ben e, eminim. Bak gelsin bak. Geldi. Heh. Ya kardeşim kapıyı açıp niye gidiyorsun ya? Bu ne? Artık otuz bir çekme. Oha. Bu kapıdan, şu öndeki kapıdan İbrahim Yılmaz çıkacak. İyi izleyin bak.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Ne oluyor? Gidelim bakalım. Sakin. Hadi gel.
Hadi gel gezelim.
Masayı devirelim, gelsin bakalım. Merhaba, ben İbrahim Yılmaz. Instagram'da on sekiz milyon takipçim var. Aa, tüh. Tüh.
Allah size öyle güzel kader yazsın ki.
İşte geliyor özel harika. Ayaklarına kurban olduğum. Merhaba hanımefendi. Acıyor. Acıyor. Ya yeter ya yeter. Arkadaşlar teslim oluyorum. Herkese çok özür dilerim. Al işte bak, al işte bak, aşağıdan gelecek. Ben biliyorum, aşağıdan gelecek. I see you, keliniz. Ha? I see. Ah! Ah!
Geliyor.
Deniz Hanım. Mehmet Bey. Mehmet Bey. Kasa. Ya üf. Merhaba hanımefendi.
Geliyor.
Come on baby, hadi. Geçerken gördüm boks torbası sanırım satış.
Hoşt köpek, hoşt.
Ha, bizi ezecek orospu. Aa, bay bay yapıyor. <gasps> Oh, what you hear? Oh my god. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu kadardı. Herkese görüşürüz. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı Perşembeler. Görüşürüz.